Yani Timer Pro'da çoklu faaliyet şemalarını nasıl yapacağımızı inceleyeceğiz bugün. Yani çoklu faaliyet şemaları birbiriyle ilişkili olan işte işlerde grup olarak çalışan işçileri veya da bir işçinin birden fazla makine yönetmesi gerektiği durumlarda kaç makine yönetebileceğini gözlemlemek için kullandığımız, faydalandığımız şemalar. E şemalarda yapılan her bir iş ya da operatör makine ayrı ayrı kolonlara böleceğiz ve bir zaman çizelgesi üzerinde bunları göstereceğiz. E, toplam genel olarak çalışma ve durduğu zamanları bu grafik yardımıyla gözlemleyebileceğiz. E, Burada yapacağımız örnekte bir operatör iki tane makineyi yönlendirecek. Makine birde A parçasını ve makine ikide B parçasını işleyecek. A parçasını malzeme deposuna alacak, makine bire getirecek, makine birde işlendikten sonra işlenen A parçasını alacak ve tekrar yerine koyacak. Aynı şekilde makine ikiye gidecek. B parçasını malzeme deposundan alıp makine ikiye getirecek. Makine ikide işlendikten sonra ise parçayı makine ikiden alıp işlenmiş B malzemelerinin yerine koyacak. Ve bunu ben Excel'de adımlarını tek tek oluşturdum ve sürelerini buraya dakika cinsinden yazdım. İsterseniz saniye ya da saat cinsinden de yazabilirsiniz. Daha sonra bunu Send to Balance dediğim zaman bütün oluşturduğum bu iş adımlarını ve sürelerini yani Timer Pro'nun Balance Excel'sine atıyor. E şimdi benim kolonlar halinde inceleyeceğiz demiştim. üç tane kolona ihtiyacım var. Çünkü iki tanesi makine için, bir tanesi ise operatörün yaptığı işleri gözlemleyebilmem için. Bunlardan bir tanesine operatör diye düzeltiyorum. Kolona artık ihtiyacım yok. Operatörü şöyle başa çektiğim zaman tamam. Şimdi burada operatörün yaptığı işler var. Operatör önce A parçasını makine bire getirecek. Sonra A parçasını makineye yükleyecek. Ve artık şuradan sonra buraya kadar makine bir ve makine hiçbir şey yapmıyor. Boş ve makine bir burada çalışmaya başlayacak. Daha sonra operatörüm e, makine ikiye gidecek ve oraya B parçasını yüklemesi gerekecek. Makine ikiye gideceksin. B parçasını makine ikiye getireceksin. B parçasını makine ikiye yükleyeceksin ve artık şu noktadan sonra da makine iki çalışmaya başlayacak. Makine ikinin çalışma süresi. Ee, daha sonra makine birin işlemlerinin bitirmesini bekleyecek. Makine bir işlemini bitirdikten sonra makine bire gidecek. İşlenmiş A parçasını makine birden alacak.
İşlenmiş A parçasını makine birin, makine birin kenarına koyacak. Ve makine birin işlenmesi için yeni bir A parçasını getirecek. Onu makineye yükleyecek. Ve bu noktadan sonra tekrar makine bir ikinci A parçasını işlemek üzere tekrar çalışmaya başlayacak. Operatör bu işlemleri yaparken makine ikinin tabi işlemi bitti. O yüzden makine ikiye gidecek. İşlenmiş B parçasını makine ikiden alacak ve bunu kenara koyacak. Sonra tekrar makine için yeni bir B parçası alacak. B parçasını makineye yükleyecek. Ve bu noktadan sonra artık makine ikide çalışmaya başlayacak. Bunları yaparken makine birin işlem süresi bittiği için makine bire gidecek. Orada işlenmiş olan A parçasını makineden alacak. Sonra onu kenara koyacak. Makine bir için tekrardan yeni bir A parçası alacak. Bu A parçasını makineye yükleyecek. Ve makine bir buradan sonra artık çalışmaya başlayacak tekrar üçüncü ürün için. Tabii bunu yaparken makine ikinin de işlemleri bitti. Bu yüzden makine ikiye gidecek. İşlenmiş B parçasını makine ikiden alacak. Bunu kenara yerleştirecek. Ve daha sonra yeni bir B parçası getirecek. B parçasını makine ikiye yükleyecek. Ve makine iki buradan çalışmaya başlayacak. E şimdilik hani üç cycle yeter diye düşünüyorum. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. E bunu raporlamaya geldiğimiz zaman buradan export diyoruz ve raporu Excel'e aktarıyorum şu an. Şimdi bu process summary kısmında e bize operatörün sürekli, yani kırk beş nokta altı dakika çalışmış ve sürekli çalışmış. Makine bir ise kırk iki nokta sekiz dakika çalışmış ama bunun yüzde kırk beşinde çalışmış, yüzde elli beşinde ise operatörü beklemiş. Makine iki ise elli dakika çalışmış ama bunun yüzde otuz birinde çalışır haldeymiş, yüzde altmış dokuzunda ise operatörü beklemiş. Bunların ayrıntılı olarak ne kadar beklediklerine buradan da bakabiliyoruz. Mesela makine bir, bir dört nokta dört dakika beklemiş, daha sonra sekiz nokta iki dakika beklemiş, daha sonra on bir dakika beklemiş. Şimdi iyileştirme yapacağımız zaman ya bu işte, e, yaptığı işlemler üzerine metot, yeni bir metot geliştirebiliriz ya da tesisi yeniden düzenleyebiliriz ya da, e, yeni bir operatör alabiliriz ya da bu operatöre farklı başka makineler de atayabiliriz. Yani buna göre süreç üzerinde iyileştirme yapacağız verilere göre.